Bir telefon uygulamasının gösterdiği şefkati sen kendine gösteremez misin? Şimdi size bir dil uygulamasından bahsedeceğim ama bu bir reklam değil. Yine de bütün şefkatiyle hayatıma dokunmuş olan bir uygulama olduğu için son zamanlarda herkese anlatıyorum bu özelliğini. Uygulama dil öğrenmek için, farklı farklı dilleri öğrenmek için, hatta Türkçe öğrenmek için bile kullananlar var zannediyorum dünyada. Global bir telefon uygulaması. Çok güzel bir yapısı var. Oyunlaştırma son dönemde biliyorsunuz oldukça meşhur. İşleri kolaylaştırdığı, öğrenmeyi kolaylaştırdığı için çok da tercih ediliyor. Oyunlaştırma tekniğiyle kullanıyor eğitim sürecinde. Bu anlamda oldukça keyifli. Yaptığı şeylerden bir tanesi de sonuçta seni orada tutabilmek için, her gün alıştırma yapmana devam etmek için bir çetele tutması. İşte 5 gün oldu, 10 gün oldu, hadi yaparsın bir ay olacak. Bir ay yapıyorsun, bir ay yapanlar, bu uygulamada kalanlar işte diğerlerinin yüzde bilmem kaç önüne geçti. Sen belki işte bir 90 gün daha yapabilir misin diye seni sürekli gaza getiriyor. Ve bu güzel bir şey. Biz istikrarın önemini zaten birçok yerde duyuyoruz. Yeni bir kavram değil. Hatta benim aklıma direkt olarak Barış Özcan geldi bu uygulamayı ilk kullanmaya başladığımda. Çünkü onun da bir zinciri kırma diye bir fenomeni var. Duymuşsunuzdur belki. Hatta o kadar bu iş onunla o kadar özdeşleşti ki tişörtünü yaptırdı, takvimlerini yaptırdı. İnsanlar senenin başında bir yıllık zinciri kırmadan bir alışkanlık edinmek için işte bu takvimleri çıktı almaya veya satın almaya başladılar. Bir yandan çok güzel olmakla beraber ben de bir eski mükemmelliyetçi olman ve bu alana çok önem veren, bir şeyi tam hakkıyla yapamayacaksam neden başlayayım ki diye birçok şeyden de geri duran belki de biri olarak zinciri kırma fenomeni benim için de oldukça geçerliydi. Ta ki çocuk sahibi olana kadar. Çocuk sahibi olunca zamanında kendine vermediğin izinlerin mecburen senden alındığını görmeye başlıyorsun. Ne bileyim, daha çok kitap okumak mı, yabancı bir dile başlamak mı, her gün düzenli su içmek mi, daha iyi beslenmek, meditasyon yapmak mı, ne yapmak istiyorsan hayatta işte her gün yapmaya başladığında ve bir gün araya hayat girip de yapamadığında, mesela ben şu anda aslında çok daha sağlıklı besleniyorken bugün trafiği ayarlayamadım, kahvaltı etmeden evden çıktım ve en sonunda kendimi bir yerde tost yerken <laughs> buldum. Hiç istemediğim bir şeydi. Normalde kahvaltılarımı daha ekmeksiz yapmaya çalışıyorum. Ama hayat, bugün yediğim bu tost diğer günlerin emeğini geri çevirmiyor. Yani bugün yediğim bir tost diğer günler gösterdiğim emeğin, eforun boşa gittiğinin bir göstergesi olmayacak. Bunu çocukla beraber daha iyi anladım. Çünkü çocukla beraber zaten özellikle de ilk doğduğu zamanlarda ne bir Zaman kavramın kalıyor. İlk başta zaten sürekli uyuyan, uyanan ve işte senden bakım isteyen bir küçük canlıyla berabersin. Sürekli onunla ilgileniyorsun. Biraz daha büyüyor ve o zaman tuzak başlıyor. Aa tamam, ben artık kendime bir rutin oluşturabilirim diyorsun. Ve sonra bir bakıyorsun ki her gün işte ne bileyim 9'da uyuyan çocuk bir gün uyumuyor. Ya da her sabah 7'de kalkan çocuk bir yerden sonra 5'te uyanmaya <laughs> karar veriyor. Ve senin bütün düzenini, ay ben ondan erken kalkayım da şöyle yapayım böyle yapayım dediğin şeylerin içine limonu sıkıyor. Şimdi benim büyük oğlum 9,5 yaşında. 9,5 yıl önce ben de çocuk sahibi olunca dedim ki evet Halecim, hayat her zaman senin planladığın gibi kontrol altında olmuyor. 9,5 yılda ve böyle bunu öğrenir öğrenmez bir parmak şıklatmasıyla hayatım değişti mi? Kesinlikle değişmedi. Yine de burada ısrar ettiğim, diyelim bir hafta hangi konu olursa olsun bir hafta, 10 gün, bir ay peşinden koştuğum bir rutinin bir gün kırılmasıyla tamam bitti, Allah kahretsin, battı balık yan gider deyip her şeyi bıraktığım zamanlar çok oldu. Ama şimdi bir uygulamaya dönelim. Uygulama ne yapıyor? Uygulamada kaçıncı günüm oldu? Önce bir size gururla onu söyleyeyim. Uygulamaya geçen Aralık ayında başladım. Geçen senenin. Şu anda 300 gün oldu. Hatta 303. günü bitirdim. Ve yani böyle her günü bitiriyorsunuz. Bir tane küçük alev çıkıyor o günde. Çok da böyle havalı. Ama zannetmeyin ki 303 gün boyunca hiç aralıksız buna devam ettim. Böyle değil. Kaçırdığım en az 5 gün var. Bu arada kaçırdığım günleri de özellikle kaçırmadım. Yani hani bugün canım istemiyor diye bırakmadım. 24 saat içinde her gün girmeniz gerekiyor. Ve bazı günler o kadar yoğun ki unutup gitmişim, uyuyakaldığım olmuş, yaptım sandığım olmuş. Bunları hep ertesi gün uygulamaya girip de o günün şeyini, alevini aldığımda bir gün öncesinin buz olduğunu görmemle fark ettim. Ah, kaçırmışım. Ah, yapamamışım diye böyle bir panik, bir şaşkınlık. Ama uygulama beni hoş görüyor. Yani bunu her gün yapmadığım sürece 3 gün galiba, 2 ya da 3 gün sınırı var. Denemedim açıkçası. Yani onu bu konuda test etmeye çalışmıyorum. İçten gelerek kaçırmıyorum çünkü. Ama bir sınırı var, onu biliyorum. Herhalde 3 gün. 3 gün üst üste yapmadığın sürece diyor ki olur bu aralar ya. Sen günlerce ara vermeden her gün bu uygulamaya girmişsin. Sen bir gün uyuyakaldın diye ben senin günlerdir buraya girmeni görmezden mi geleceğim diyor. Ya bu inanılmaz bir şefkat gerçekten, bizim birbirimize göstermediğimiz kimi zaman anlayışı bu bize gösteriyor. Aslında şunu düzeltmem lazım. Birbirimize göstermediğimiz değil. Birbirimize karşı da anlayışlıyız. Biz kendimize karşı pek anlayışlı olamıyoruz veya biraz daha yüksekten hareket ediyoruz. Biraz daha yüksek duygularla kendimize kızıyoruz.
Şimdi biraz daha bunun içine gireceğim. Bir örnek daha vereceğim. İş hayatımla ilgili çok canımı sıkan, üzen bir şey yaşamıştım. Bununla ilgili şefkat üzerinden konuşacağım ama gelelim bir mola verelim. Bakalım bu haftanın kitap önerisi ne? Bu haftanın kitap önerisi bu yazdan geliyor. Benim için bu yazdan geliyor. Yazın elime alıp gerçekten bir solukta okuduğum Back, Carrie Soto is Back kitabı. Bu kitabın yazarı Taylor Jenkins Reid. Ay, okuyamıyorum adını, kusura bakmayın. Hiç duymadım okumuş haliyle. Taylor Jenkins Reid olduğunu zannediyorum. Amazon'da da bir dizisi var, bir kitap uyarlaması dizisi. Daisy Jones and the Six diye. Bayağı seviliyor diye biliyorum. Özellikle yurt dışında bir müzik grubunun hikayesi. Benim önerdiğim kitap 2022'de çıkan bir kitap. Henüz Türkçe'ye çevrilmedi. Ben e-kitap okuyucu cihazından, Kindle'ımdan okudum. Daha önce bu yazarın ben Malibu Rising kitabını okumuştum yine Kindle'dan ve oradaki bir yan karakterdi Carrie Soto. Onun üzerinden belki çok sevildiği için, belki de zaten aklında olduğu için bambaşka bir kitap kurgulamış Taylor Jenkins. Ben inanılmaz sevdim. Normalde tenis hiç bilmediğim bir spordur. Hiç anlamam. Yani sayılar vardır, bir şeyler vardır. Hani topun <laughs> nereye düşmesinin doğru, nereye düşmemesinin yanlış olduğunu biliyorum ama onun dışında hiç puanlama sistemleri, turnuvalar falan bildiğim bir şey değildir. O kadar o hayranlarından değilim yani. Ama kitap tamamen tenis üzerine olmasına rağmen inanılmaz çekici. Çünkü bir insanın bir konuya adanmışlığını anlatıyor. Aslında biraz yine konuyla alakalı. Biz de burada bir rutine, bir alışkanlığa bağlanmaktan bahsediyoruz. Bu anlamda kurgu sevenleri, roman sevenleri çekeceğini düşünüyorum. Belki çevrildiğinde okunursunuz, Carrie Soto geri döndü diye. Ya da belki de varsa cihazınız işte Amazon'dan vesaire bir e-kitap olarak edinerek okuyabilirsiniz. Kesinlikle roman sevenlere bir adanmışlık öyküsü, bir insanın kafayı bir şeye taktığında onu nasıl önceliklendirdiğini görmek adına güzel bir örnek. Çünkü önceliklendirmeyi hepimizin öğrenmesi gerekiyor. Öncelik nedir biliyoruz ama doğru önceliklendirme konusunda arada yanılgılara düşebiliyoruz. Peki dönelim uygulamaya ve şefkate. Ne demiştik en son? Birbirimize karşı şefkat gösteriyoruz ama kendimize karşı o şefkati gösteremiyoruz demiştik. Benim bu rutinler konusunda bu kadar çalıştıktan, insanlarla rutin oluşturma konusunda gruplar yaptıktan sonra bu esneklik konusunu iyice içime sindirdim. Bu tamam. Hatta yeni gruplarda hep böyle bir anne olur. Bizim çalışma gruplarımız oluyordu. Bu anneler hep şunu sorar. Ya ben küçük çocukla nasıl yapacağım? Onlara da hep şunu söylerim. Yapamayacaksın. Yani yapacaksın <laughs> ama aralarda yapamayacaksın. Bunu da kabulle başlıyor her şey. Bunu kabul ettiğinde ve yapamadığın günlerde tamam bugün de böyle geçti deyip devam edebiliyorsan bunun içinden çıkabilirsin diye. Ama bazen biraz daha büyük olaylar yaşıyoruz.
Bir keresinde bir işle alakalı çok önemli bir şeyi unuttum. Yani unutulur mu bu diyeceğimiz, yok artık diyeceğimiz bir şeyi unuttum. Teslim edemedim. Ve bunu fark ettiğim anda, yani iş işten de geçti, günü de kaçırdım. Gerçekten yere çöktüm ve böyle kala kaldım. Nasıl böyle bir şey yaparım? Yani bir kere insan zaten bunun sonuçları ne olacaktan ziyade önce kendine bunu nasıl yaparsın diye bir suçlamayla geliyor. Yani bilmiyorum, ben böyle yaklaşıyorum ama kendini suçlamanın ilk adımı olduğunu zannediyorum ki birçoğumuz yaşıyoruzdur bu şekilde. Ve şoka girdim zaten, yani kala kaldım. Şimdi anlatırken bile gerçekten böyle bir o ağırlığı, o sıkışmışlığı hissediyorum. Bir koç arkadaşım var, yani koçluk yapan bir arkadaşım var. Aslında koç olduğu için değil, bu konuyu biriyle paylaşmam gerektiği ve içimden atmam gerektiği için aradım. Bir de akıl sormak için, yani ne yapabilirim diye. Neyse aradım onu. Ben çok salağım, böyle yaptım, inanamıyorum, yapılır mı bu, kahretsin, şu olsun bu olsun falan. İnanılmaz yüksek konuşuyorum ve şey dedi. Tamam. Peki dedi, ben bunu yapsaydım ve sana gelip ya biliyor musun Hale, ben böyle böyle bir şey yaptım. Sen bana ne derdin? Kendime söylediğim hiçbir şeyin ona söylemezdim. Gerçekten kendime o sırada söylediğim, layık gördüğüm hiçbir kelimeyi, hiçbir kavramı, hiçbir yakıştırmayı ona yapmazdım. Çünkü biliyorum ki bu kadar, yani 40 yaşındayım. 40 yılın sonunda herkesin hata yapabileceğini, hataların her zaman bilerek yapılmadığını, bazen gerçekten hiç fark etmeden kendimizi bir yerlerde ve bir olaylarda bulabildiğimizi görüyorum. Dolayısıyla dedim ki ben sana böyle demezdim. Olur böyle şeyler. Keşke olmasaydı. Gerçekten kötü bir durum bu arada. Hani bu şey değil. Aman canım her şeyi de yaparız, her şey de olur. Oh boş ver, biz insanız, insan olunca böyle oluyor gibi bir yerden konuşmuyorum. Tamamen olayı görmek, büyüklüğünü anlamak ve olan oldu, şimdi ne yapabilirim? Bu olayın üzerine farklı ne yaparak neyi değiştirebilirim? Nasıl iyileştirebilirim? Buradan bir dönüş var mı? Buna bakmak. Dolayısıyla istiyorum ki siz de yeni bir şeye başladığınızda, bu bir proje olabilir, bir hedef, bir niyet, bir hayal olabilir. Aralarda fark edin ki ufak düşüşler olabilir. Hiçbir gelişme bu lineer dediğimiz dümdüz bir yukarı çizgi halinde gitmiyor. Baktığımızda bütün, ister büyük şirketler olsun, ister başarılı insanlar olsun, başarı hikayelerini dinlediğimizde tutmayan projeler, içlerinden çalışma isteği gelmeyen günler, sıkışmışlıklar olduğunu görüyoruz. O yüzden sizin de yeni bir alışkanlık oluştururken işte o zinciri kırmama peşinde, zinciri kırdığınız ama arkasından belki bir iple tutturduğunuz günler olabilir.
Diyorum ya, bunlar kendine iyi bakmak, başkalarıyla veya yaptıklarınla arana bir sınır koyabilmek çok ince işler. İstemiyorum ki bunu dinleyen kimse bunu da bir hafife alma şeyi olarak görmesin. Tekrar etmek istiyorum. Bunun altını çizmek istiyorum. Kendine dürüst olmak bu anlamda kendine karşı kırıcı veya ne diyelim suçlayıcı değil ama gerçek anlamda bir dürüstlük bu anlamda çok önemli. O zaman insan dengeyi buluyor. Yani aman yaparız gibi değil. Ya tamam bu oldu, şimdi ne olacak diye. O yüzden hepimizin bir yolu, bir hedefi olsun bu hayatta. Hayata anlam katan şeyleri bulmak çok güzel. Dün oğlumun hedef belirleme toplantısı vardı. Kendine okul için, işte dersleri için, okuldaki davranışları için ve özel hayatı için, kendi hobileri için hedefler belirlemiş. Bu şekilde bir sistem kuruyorlar. Kendine ait hedeflerinde ve bütün hedefleri de bir bu arada neden buluyor. Yani işte mesela bölme çalışacağım çünkü bölmemi geliştirirsem matematik problemlerini daha iyi çözebilirim gibi. Ya da işte daha iyi resim çizmek istiyorum. O zaman daha fazla resim çizerek veya bir kursa giderek tekniğimi geliştirebilirim gibi. Kendine kurduğu özel hedeflerde şey demiş, hobilerle ilgili hedefler koymuş ve demiş ki hobilerle hayat daha eğlenceli. Hobiler hayatımı eğlenceli kılıyor gibi, hatta büyük büyük bir cümle kurmuş. Çok hoşuma gitti. Neyi neden yaptığımızı bildiğimiz zaman o zaman da daha anlayışlı olabiliyoruz çünkü. Yani ben işte yemekten örnek vermiştim. Daha sağlıklı bir yaşam için daha dikkat ediyorum yediklerime. Ama biliyorum ki bugün yaptığım ufak bir ne bileyim atlayış diyelim, bu yoldaki hedefimi veya niyetimi değiştirmeyecek. Evet, kapatırken yine tabii ki bir sorumuz var. Şimdi soruyu dinleyelim. Yine sesli sorumuz var. Bunu sesli soruları yollayabileceğinizi size hatırlatmak istiyorum. Evet, sorumuz kavanozlar üzerine. Kavanozlar <laughs> en çok ileri dönüşüm yaptığımız, işte ne bileyim makarna sosu, turşu kabı falan diye hayatımıza girip daha sonra birçok farklı işlevle hayatımıza devam eden ürünler. Bunların üstünü temizlemek için farklı yöntemler var. Etiketlerini çıkarmak için kurutma makinesi, saç kurutma makinesi tutanlar var. O yapışkanın yumuşaması için ve daha rahat çıkması için. Ben tel çok kullanıyorum. Bulaşık telleri var. Bulaşık teliyle hafifçe ıslatıp yaptığımda ne diyeyim temizlediğimde rahatlıkla çıkıyor. Ama başka bir yolda birazcık daha pahalı olmakla beraber etkili bir yolda bunların hepsini yaptık. Etiket çıktı ama bir yapışkanlık hissi kaldıysa o zaman limon uçucu yağı oldukça işe yarıyor. Damlatarak kullanabilirsiniz. Sonra da kalıcı kalemler var. Yani asetonla vesaire silinebilen ama parmağınızı sürdüğünüzde silinmeyen tahta kalemleri gibi düşünün. Özellikle kavanozları gıda saklamak için Dolabınızda veya buzdolabınızda, buzlukta kullanacaksanız içinde ne olduğunu yazmak iyi oluyor. Buzluğa kaldırdığınız kavanozları lütfen ağzına kadar doldurmayın. Kapağının altında 2 parmak kadar bir boşluk bırakın. Buzluktaki şeyler biraz da buzlandığı, karlandığı için bazen ne olduğu da çok anlaşılmıyor. O yüzden bu kalemlerden bir tane edinmenizi öneriyorum. Özellikle sadece içinde ne olduğunu görmek için değil, aynı zamanda ne zaman bunu kaldırmıştım diye tarih atmak için de işinize yarayacaktır. Kavanozlar candır, onları koruyalım. Bizi fazla atık kullanmaktan, plastik özellikle buzdolabı poşetlerinden vesairelerinden de kurtarıyorlar. Evet, bu haftalık bu kadar. Yeni bir bölümde buluşana kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.